Emir Ali merhaba.
Merhaba.
Bugün ne yapıyoruz?
Ee, ben matematik çözeceğiz. Bilfen Etkinlik Nesli üçüncü sınıf.
Bu kitaptan sorular çözeceğiz. Emir Ali üçüncü sınıfta size en son kitapta kalmış olduğu yerden sorular çözecek arkadaşlar.
Evet.
Hadi kolay gelsin.
Evet. Eda altılı gruplar halinde dizilmiş olan yumurtaları saymaktadır. Saymada on sekizde kalmıştır. Eda saymaya yeniden başladığında beşinci saymanın sonunda hangi sayıyı söyler? Şimdi on sekizde kalmıştır dediği için on sekizi saymıyoruz. on sekizden ileri altı gidersek yirmi dört. yirmi dörtten bir altı gidersek otuz. otuzdan bir altı gidersek otuz altı. otuz altıdan bir altı gidersek kırk iki. kırk ikiden bir altı gidersek kırk sekiz. Şimdi sayalım bakalım. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci. Demek ki beşinci sayımız kırk sekizmiş. Evet, burada da işaretledik. Heh, ikinci soruda yukarıdaki tabloda okları takip edilerek yapılan saymada kuralı bozan sayı hangisidir? kırk sekizden elli dörde kaç gitmiş? altı gitmiş. elli dörtten altmışa kaç gitmiş? altı gitmiş. altmıştan altmış altıya kaç gitmiş? altı gitmiş. Ee, burada kuralı bozan sayı yetmiş çünkü altmış altıdan ileri altı sayarsak kaç oluyor? yetmiş iki oluyor. Burada yetmiş gösterdiği için burada da işaretledik. Gördüğünüz gibi.
Hı.
Şimdi üçüncü soru. Buna göre Dilek ve Burak kaçıncı sayı, kaçıncı saymada aynı sayıyı söyler?
Soruyu da oku.
Öğretmen Dilek'ten altmıştan itibaren ileriye doğru altışar ritmik saymasını, Burak'tan ise elli altıdan itibaren ileriye doğru yedişer ritmik saymasını istemiştir. Şimdi buraya yazacağız. Dilek'ten altmıştan itibaren ileriye doğru altışar. Neyse şimdilik buraya kadar bak yapalım. Şimdi Burak'tan ise elli altıdan itibaren ileriye doğru yedişer.
Tamam, bakalım eşit bir sayısı var mı? Yok. yetmiş sekizden ileri altı sayalım yine. seksen dört. yetmiş yediden ileri yedi. Bu da seksen dört. Bakalım kaçıncı saymaymış? bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, beşinci saymayı böyle gösterdik burada. Öğretmen ritmik sayma çalışması için öğrencileri ikişerli gruplara ayırdı. Ceyhun Mehtap ile eş oldu. Ceyhun on dörtten itibaren ileriye doğru yedişer ritmik sayma sayacak. Dördüncü sayıdan sonra saymaya Mehtap devam edecektir. Buna göre Mehtap saymayı üçüncü adım daha ilerlettiği, ilerlettiğine göre son sayı hangisi oluyor? Ceyhun on dörtten başlayarak yedişer ritmik sayma yapacak. on dört ileriye yedişer sayarsak yirmi bir, yirmi sekiz, kaçıncı sayma diyor? Dördüncü, yirmi sekiz, otuz beş. Tamam, Ceyhun buraya kadar saymış. Sonrasında Mehtap devam etmiş. Buna göre Mehtap saymayı üç adım daha ilerlettiğinde son görünüm hangisi olur demiş. otuz beşten ileri yedi sayarsak kırk iki. kırk ikiden ileri yedi sayarsak kırk dokuz. kırk dokuzdan ileri yedi sayarsak elli altı. Evet, üç adım ilerlettik mi? Evet. Kaçmış? elli altı. Bugünlük bu programın sonuna geldik.
Evet, kısa videolar olacağı için dört tane çözdük. Devamı gelecek.
Evet.
Kolay gelsin hepimize.
Görüşürüz.